çok misaller var. İttihat terettiği fırkası var. Yakın tarihimizde. Enver Paşalar var, Talat Paşalar var, Cemal Paşalar var. Birçokları efendim bunları çok beğenilir. Efendim çok dürüst adamlardı, doğru adamlardı, şöyle adamlardı. Bak Enver Paşa gitti. Türkistan'da şehit oldu. Ama koca Osmanlı Devleti'ni yıktıktan sonra neye yarar? 1908'de geldi. Daha iktidar oldu. Onlar iktidar olduğu zaman Arnavutluk Osmanlı Devleti'ne bağlıdır. Osmanlı Devleti'nin sınırları Adriyatik denizindedir. Rumeli bizim elimizdedir. Serani, efendim, Manastır, Niş, Kosova, hepsi bizim idaremizdedir. Libya ve Çat Bizdedir. Yani sınırımızın bir ucu Afrika'nın ortasında Ekvator çizgisindedir. Arabistan, Yemen bizdedir. Yani Osmanlı Devleti'nin bir ucu Hint Okyanusu'ndadır. 1908'de. 10 sene sonra 1918'de hepsi gitmiştir. Anadolu'da da işgale uğramıştır. Anadolu da tehlikededir. İşte İktihar işte Enver Paşa, işte Talat Paşa, işte Demar Paşa. Efendim çok vatanseverdiler, çok dürüstçüler, hırsız değillerdi, bilmem ne değillerdi. Ama komitacılıklar, Komitacılıkla devlet adamlığı farklı şeylerdi. Bize akıllı, geri gören devlet adamı lazım. Milletini tanıyan, tarihini bilen, kudretli devlet adamı lazım.